Devrim Hoca'yla Bodrum'da tanıştık. Bizim Bodrum'daki projemizi gördü. Apartman 18 projesini de görmüştü. Yaptığımız işleri çok sevdiğini dile getirmesi böyle bir büyük sanatçıdan tabii çok onur vericiydi. Ve kendisinin kendi arazisinde bir müze projesi tasarlamak istediğini bana dile getiriyordu. Hayali o. Ya bana bunu yapar mısın diye bir soru sorduğunda hani böyle bir büyük bir sanatçıdan böyle güzel bir teklifin gelmesi çok mutlu etti beni. O proje üstüne çalıştık. Çok iyi anlaştık Devrim Hoca ile. Çünkü sanatı da benim fikirlerimle örtüşüyordu. Onun sanatını inceledim önce. Ne kadar zor olmasına rağmen kategorileştirmeye çalıştım yaptığı eserleri. Şöyle bir kendimce bir dört ana kategori üstünde topladım. Onun şehir resimleri, şehir manzaraları diyelim. Anadolu olabiliyor. Bu İstanbul'u hepimiz biliyoruz. Ağaç, hayat ağacı belki bu. Ritmik titreşimler, bunlar doğadaki titreşimler gibi diye düşünebilirsiniz. Bir de ikili bakış açıları. Bu ikili bakış açılarında da örneğin hoca diyelim ki Süleymaniye'yi ele alıyor. Süleymaniye bir perspektif, bir de aynı zamanda içeriden kubbesine aynı anda bakış. Yani normal şartlarda bakamayacağınız iki açıyı bir arada üst üste süperpoze ediyor. Bu dört kategori birbiriyle de melezleşiyor. Böyle bir durum. Hem yaptığımız yer Bodrum olduğundan dolayı bir kere bir Bodrum'un çevresi önemliydi. Bir de hocanın zihinsel topografyası benim için önemliydi. Hem fiziksel topografya hem zihinsel topografya. Bunları üst üste oturtmaya çalıştık. Müzeyi bir monolitik bir yapı yerine küçük parçalardan oluşan bir bütün olarak ele aldık. Aynı Bodrum evleri gibi. Burada bu sefer Bodrum evlerini aralarındaki mekanlar önemli Bodrum kent dokusunda. Onun müzesini de sanki o dokudan bir parça alınmış gibi hissedilsin diye alalım, bahçesine koyalım istedik. Ama aynı zamanda bir mandalina bahçesi bulunduğu ortam. O zaman bina aynı zamanda bir ağaç gibi de çalışabilsin. Aynı zamanda mandalina bahçesinin devamı olabilsin. Bu temaların üstüne gittik. Zaten binanın ana cephesi esasen 5. cephe dediğimiz tavan. Tavan mozaiklerden oluşan, onun sanatının bir parçası olabileceğini düşündüğümüz ritmik titreşimlerle tepenizde olan ve bir yandan da mandalina bahçesinin devamı olan. Yani yapı bir sanki bahçenin bir parçasıymış gibi işliyor. Kafanızı kaldırdığınızda binanın tavanı bir kubbe gibi işliyor. Onun o ikili bakışlarındaki gibi ama aynı zamanda plan tepenizde. Yani normal şartlarda bir arada göremeyeceğiniz şeyleri bir arada gösterebilme imkanını sağlıyor. Şu an izin aşamasında. İzin aşamasını hallettiğimiz zaman inşallah inşaatına başlanacak. Yani çok sabırsızlıkla beklediğim, çok sevdiğim bir proje.